Selamlar herkese.
Herkese merhabalar. Evet sevgili dostlar. Bugün bahçemizdeyiz. Birkaç ekim işimiz var. Biliyorsunuz ki bahçemizi ekmiştik. Fakat biraz ara vermek zorunda kaldık. Biliyorsunuz ki su basmıştı bahçemizi. Şu an yerler tam kuru diyemem ama idare eder yani kurudu sayılır. O yüzden fidelerimizi aldık. Şimdi fidelerimizi ekeceğiz. Birkaç tane fide aldık. İşte gördüğünüz gibi iki çeşit kıvırcık aldık. İşte biri böyle mor, <laughs> biri normal kıvırcık. Başka ne almıştık Gökçen, hatırlatır mısın? <laughs>
Brokoli aldık. Karnabahar aldık.
Evet.
Aldık da aldık.
Yani evet, kışlık sebzelerimizi tamamen hallettik diyebilirim. Onları ekeceğiz şimdi.
Demiştim zaten parça parça alıyoruz. Hani iki haftada bir, haftadan haftaya alıyoruz.
Evet.
Hani öyle bir anda gücümüz yetmiyor diye.
Evet.
Yani zaten şu an kışlık sebzelerimizi hemen hemen bitiriyoruz gibi bir şey. Bir şey kalmıyor. Bir havuç, turp falan bunlar kalıyor.
Evet.
Onların da zaten fidelerini ya da şeyini bulamadığımız için alamadık. Onları herhalde tohumdan bakacağız.
Galiba.
Ya da hiç ekmeyeceğiz yani. Uğraşmayacağız bakalım. Şu an zaten bunlar bize yeterli gelecek.
Aynen.
Yani bol bol yeşil soğan ektik biliyorsunuz. Kereviz ektik bol bol. Onlarda bir sıkıntı yok. Büyümeye devam ediyorlar. Zaten bu aldığımız yere sorduk. Herhangi bir sıkıntı yokmuş. Hani suyu seven sebzeler bunların hepsi.
Evet, özellikle sorduk.
Kış sebzeleri. Sadece bizim lahanamızda sıkıntı vardı biliyorsunuz. Tırtıl yemişti yani kurt yemişti. Onun için bir ilaç aldık. Herhangi bir kimyasal bir ilaç değil. Kötü bir şeyi yok. Yan etkisi yok. Araştırdık da baktık da ilacın açıklamasına da baktık. İnternetten de baktık. Herhangi bir zararı yok. Yeşilliklerimizin hepsinde bunu kullanacağız.
Evet.
Hepsine bunlardan sıkacağız.
Çünkü ziyan olmasını istemedik.
Çünkü havalar yağmurlu olduğu için bu tırtıl muhabbeti bayağı bir yükselecekmiş.
Evet.
O yüzden hepsi ziyan olacak. Hani ziyan olurmuş. Mecbur onu kullanacağız şimdilik. Evet biliyorsunuz bu serayı yapmıştık buraya biz. Bunun şu ön kısmına da şuraya yeşil soğanla kerevizlerimizi ekmiştik. Şimdi hemen buraya bu seranın yanına şuraya biraz daha kazacağım ben. Bu fileyi böyle uzatıp burayı tamamen kapatacağız. Hem daha kullanışlı olacak. Şurada arada biraz bir yol bıraktık. Hani biraz önden kazdık ki buraya şu hem soğanların kerevizlerin arasına girebilelim, yürüyebilelim diye. Fileyi şöyle arkadan döneceğiz, devam edeceğiz yani buraya. Bu alanı böyle sebzelerimizi ayırdık. Hem burası fazla şey yapmıyor, su birikintisi olmuyor. Yağmurda yağıyor ama birikinti olmuyor en azından. Pırasalarımız böyle biraz büyüdüler.
Lahanalarımız gördüğünüz gibi üstleri hep vuruk. Yeni çıkan yapraklarda da vuruklar var. Çünkü tırtılları biz göremiyoruz ama bunlar ne ara gelip yiyor. Özlem bunları inan bilmiyorum ben ya.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Marullarımız çok güzel oldular. Marullarımız bayağı büyüdüler. Yani hangi ara gelip böyle yapraklara vuruyorlar bilmiyorum ama.
Mesela şu maruldaki yapraklarda geçen yoktu.
Bak aa orada da var.
Şuradaki köşedekine şey yapmış, bayağı bir delmiş yani.
Ha. Hepsinde var, çoğunda var nereden baksa.
Evet, evet. O ilacı hemen kullanmak lazım.
Burada bir tane kıvırcığımız kalmış.
Aa evet. <laughs> Aynen.
Bunun ilacı kullanmamız lazım acilen. Şurada yeşil soğanlarımız var. Şu an için kafa vermediler. Ama bir iki güne kafa verir bunların hepsi.
Evet.
Şuradan bir tanesi vermiş. Şurada.
Aynen.
Kerevizlerimiz yeni yapraklarını verdiler. Eski yaprakları sarardı. Üstten yeni yeşil yapraklar çıktı. Bayağı bir ileri doğru gidiyor bu kerevizler. Şuraya kadar gidiyor. Ben şimdi diyorum ki bu fileyi sökeceğim ben.
Evet.
Şuradan sökeceğim. Burayı da sökeceğim. Bu fileyi arkaya çevireceğim şöyle. Oraya kadar gider.
Evet.
Oraya çevireceğim. Oradan da şöyle böyle birleştireceğiz ortada.
Aynen şöyle bir alan olmuş olur işte bizim için de.
Yani arası boş, geri toplayabileceğim bir alan olacak.
Aynen aynen.
Güzel olacak.
Açık sera gibi.
Evet.
<laughs> Evet.
Ya da şöyle bir şey söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Çevirmeye bile gerek yok etrafını. Niye diyeceksin bana?
Ne yapacağız?
Tavukları zaten artık içeri aldık.
Evet.
Yani buralarda dostlar tavukları kış geldiği için içeri aldı herkes. Biz de o yüzden içeri aldık.
Evet.
Şu an için dışarı çıkarmıyoruz. İçeride besleme yapıyoruz. O yüzden bir sıkıntı yok. Yani etrafını şu an çevirip maliyeti arttırmanın da bir mantığı yok bence. Yani şu an baktığın zaman şu filenin metresi 8 lira.
Yani. Evet çok.
Ya 1 metrelik eni var bunun. Eni 1 metre olan fileler şu an 8 lira şunun metresi. Yani burası da nereden baksan bak 5 metre öyle gitse Nereden baksan 20 metreden fazla buraya şey gidecek.
Tabii gider. Rahat gider.
Yani 70, 140, 150, 150, 160 lira falan para gidecek buraya.
Aynen öyle valla.
Gider yani.
Yani dediğin gibi gerek de yok aslında. Direkt açık kalabilir.
Bence gerek yok. Açık kalsın daha iyi.
Evet.
Evet, şimdi Özlem devraldı. Son bir sıra daha açıyor. Bu arada şu an önümdeyken sayayım istiyorsanız. Kıvırcığımız var. Bir çeşit kıvırcık daha var. Söylediler ismini de unuttum. Yabancı bir ismi var. Yani üstü böyle mor mor gibi. Başka ne var Özlem? Kırmızı lahanamız var. Salata için yine. Brokolimiz var. Brokolimiz var. Karnabaharımız var arkasında. Yani bahçemizde zaten kerevizimiz var. Yeşil soğanımız var. Marulumuz var. Kara lahanamız var. Pırasamız var. Daha ne olsun? Değil mi Özlem?
10 numara.
Bunları nerede ekiyordun İstanbul'da?
Vallahi.
<laughs> Şu an. Yani parayla alacaksın. Kim bilir kaç para şu an. Bir karnabahar kaç paraydı? Pazarda 25 lira mı?
Öyle bir şeydi.
25 liraydı karnabahar. Yani 25 liraydı kereviz hemen hemen. Baktığınızda 10 lira bir tane kıvırcık yani. Baktığınızda bir kıvırcık 10 TL şu an pazarda. 5 TL de var ama küçük onlar.
Tabii.
Kereviz de hemen hemen 20 liraydı herhalde. Hatta yanlış hatırlamıyorsam.
Hemen hemen öyle.
Bir tane aldık hatta <laughs> fazla olmasın diye. Patatesden yemek yapıyoruz biz, onu çok seviyoruz.
Ya zaten şöyle bir durum var. Yani sebzelerin fiyatları şimdi zaten ya 10 liradan 20 liradan aşağı hiçbir şey yok zaten. O yüzden böyle yani fiyatlar artık yapacak bir şey yok. Evet, toprağı kaldırdık kürek yardımıyla. Şimdi kırmızı lahanalarımı ekiyorum. Kırmızı lahanayı da ilk defa ekiyorum. Bakın nasıl çıkacak merak ediyorum. Şöyle. Ama çok hassas. Aşırı hassas davranmamız gerekiyor bunlara. Çünkü yaprakları falan çok hassas.
Yani bayağı değişik yaprakları var. Böyle havaya doğru değil, böyle yanlara doğru açmış. O yüzden ekmekte biraz zorlanıyorum aslında. Yaprakları hemen hasar görebilir. De ekerken toprağa temas ettirmemeye çalışıyorum. Ama tabii ne kadar becerebilirim onu bilmiyorum. Çünkü yan açıldığı için biraz zor oluyor. Az önce de söylediğim gibi bunların ekimi zormuş bayağı, yapraklarından dolayı o da. İnşallah bir zarar vermeden hepsini ekeceğim şimdi.
Ne oldu Özlem, isyan mı ediyorsun?
İsyan. <laughs> Ya çok şey yaprakları böyle ters, nasıl diyeyim, böyle açılmış, toprağa temas ediyor. Yani ekmemem gerekiyor sanki.
Bir şey olmaz herhalde ya birkaç yaprak kırılsa.
Evet.
Ama isyan edecek bir şey yok ya.
Ediyorum artık, isyan ediyorum.
Daha yolun başındayız yani.
Vallahi billahi. İsyan ettim.
Acaba Özlem bir gün bize bir şarkı mı söylese ya?
Bilmem olabilir mi? <laughs> Evet, kırmızı lahanayı ektik. Şimdi sıra brokoliye geldi. Brokolileri ekeceğiz.
Evet sevgili dostlar. Biz şimdi bütün fidelerimizi ektik. Şöyle gördüğünüz gibi sırayla böyle.
Kırmızı lahana, brokoli. Devam ediyor şekilde. Kırmızı lahana, brokoli, kıvırcık. Kıvırcığın sağ tarafında karnabaharımız var. Kıvırcık bayağı bir ileri doğru gitti.
Evet şöyle boydan boya.
Çünkü biraz geniş açtım bunların ben şeylerini.
Aynen.
Sağ tarafta da o mor gibi olan kıvırcık var.
Renkli kıvırcık diyelim biz buna.
Renkli kıvırcık diyelim ya.
<laughs> Aynen.
Kadın söyledi ismini de.
Unuttuk biz şimdi.
O ile başlayan bir isim söyledi de unuttum ya.
Aynen. Dostlar eğer biliyorsanız sizler de yoruma yazabilirsiniz. Belki hatırlarız o şekilde.
Olimpos gibi bir şey dedi de unuttum ismini.
<laughs> Aynen. <laughs> Hiç aklımda kalmadı. Burada bir tane kıvırcık kalmış. Hemen onu şuraya bir delik açıyorum ve ekiyorum.
Kalmasın, günahtır. Heh. Tamam. Evet. Bu da tamam. Evet.
Çok güzel oldu.
Aynen öyle.
Evet dostlar, bir videomuzun da yine burada sonuna geldik. Vallahi bayağı bir şey ektik. Hani her şeyimiz oldu baktığınızda şu an. Yani bize göre her şeyimiz oldu. Zaten havuç var, turp var. Bunları da bilmiyorum eker miyiz? Ekersek de bir şekilde ekeriz tekrar. Hayırlısı olsun. Yani şu an brokoli var. Bakın bahçemizde sayayım. Pırasa, karalahana, marul var, yeşil soğan var, kereviz var. Ne ekmiştik buraya? Kırmızı lahana var. Sonra brokoli var. Yeşil kıvırcık var. O renkli kıvırcıktan var. Bir de karnabaharımız var. 10 kalem malzeme ekmişiz şu an bahçeye baktığınızda.
Aynen. Evet. Bir de bu ektiklerimiz suya dayanıklı malzemeler. Biraz da hani onu bilerekten şey yaptık.
Ya kış sebzesi olduğu için zaten suya kadın böyle yaptı.
Evet.
Suya dayanıklı mı abla dedim, bunlardan fazla suya. Ya kış sebzesi zaten kardeşim dedim. <laughs> Doğru söylüyor.
<laughs> Yani kadın ne yapsın?
Kış sebzesi sonuçta. Kış sebzesi sonuçta ama bizim açıkladım ben sonra ona.
<laughs> Aynen.
Bizim bahçemiz dedim burada çok yağmur yağdığı zaman su dedim çok birikiyor. Gidecek bir yer olmadığı için şey yapıyor ama bizim şu an ektiğimiz yerde fazla birikmiyor.
Evet.
Orada yani çok yağarsa çamur oluyor ama birikmiyor su. Gidiyor yani. Çekiyor toprak.
Biraz da bilerek o yüzden arka tarafa doğru ekmek istedik.
Evet o taraf biraz meyilli böyle, oraya doğru gitmiyor su.
Aynen.
Buraya ekseniz zaten ihtimal yok. Burada yüzerler kıvırcıklar suyun içinde.
Aynen. <laughs>
Evet dostlar, az önce dediğim gibi bu videonun yine burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.